Muhteşem bir stat, muhteşem bir atmosfer. Az sonra hakemin ilk düdüğüyle maç başlayacak. Ve evet, oyuncular tünelden çıkıyorlar. Ali Kerim hocam hoş geldin.
Benden de herkese merhabalar. Hoş bulduk.
Yönetmenimizden rica edelim ve evet şimdi kadrolar ekrana geliyor. Ve düdük geldi. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Öne oynadı. Bu şut nasıl kaleyi bulmadı, inanılır gibi değil.
İşte böyle anlarda sakin kalmak lazım. Kalenin dibinde artık soğukkanlı şekilde yuvarlayacaksın topu.
Omuz omuza mücadelede ayakta kaldı. İleri uzattı. Vida. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Batshuayi. Bir şut. İstediği yere gitmedi top. Pası etkili. Pas yerini bulacak mı? Vida. Oğuzhan Özyakup. Batshuayi. Bu pas tehlikeli olabilir. Ve gol! Ve gol!
Beşiktaş ileri uzattı. Kanada bir pas. Orta bölgeye gönderdi topu. İleri uzattı. Fakat kestiler. Ve Batshuayi. Oğuzhan Özyakup. İleri uzattı. Şimdi bir orta. Oğuzhan Özyakup. Batshuayi. Ama kaçtı. İleriye uzun oynadı. Oğuzhan Özyakup. Pjanic. Aradan oynadı. Düşüncesi güzel. Çok kritik zamanda tehlikeyi uzaklaştırdılar. Yerden bir orta. Vida. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Tekrar kazandı topu. Top boşta kaldı. Şimdi bir orta. Kesti pası. Vida. Ve Batshuayi. Atağı şekillendirdi. Şimdi bir ara pası. Top çizgi dışında ve out.
İleri uzattı. Beni geçmek yürek ister diyor, kritik müdahale. Beklediği pas bu değildi. İleri uzattı. Oğuzhan Özyakup. Bastı gaza gidiyor. Uzun oynadı. Hakem ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıda tekrar buradayız. Beşiktaş diğer kanada attı. Pas etkili. O ince bir müdahale geldi. Kontraya dönebilir. Oğuzhan Özyakup. Top boşta kaldı. Aradan oynadı. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan Özyakup. Uzun bir dekaj kaleciden. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Atak sonuçsuz kaldı. Soktu ayağını topa. Oğuzhan Özyakup takımını hücuma kaldırdı. Topu sürüyor, şut gelebilir. Zoru başardı, istediği gibi vuramadı topa. Top kapma mücadelesi. Oğuzhan Özyakup ileriye uzun oynadı. Batshuayi atak olgunlaştı. Öne oynadı. Savunmanın müdahalesi yerinde ve tehlike uzaklaştırıldı.
İleri uzattı. Şimdi bir ara pası. Top boşta kaldı. Oğuzhan Özyakup. Diğer kanada attı. Beşiktaş. Oğuzhan Özyakup. Gol pozisyonu. Bu pas tehlikeli olabilir. Estetik bir şut ve gol. Fark iki oldu. Rahat bir nefes aldılar. Beşiktaş iki sıfır önde. İleriye uzun oynadı. Pas için baktı. Oğuzhan Özyakup. Maçın son çeyrek dilimine giriyoruz. Oğuzhan ara pası düşündü. Savunma topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Bir şut. Üçüncü gol pis kaçtı. Gol olsa üç sıfır gibi ezici bir skor olacaktı.
Şu gol olsa artık rakip havlu atardı. Üç farktan rakibin çevirmesi çok zor olurdu ama kaçtı.
Orta yapmak yerine pas vermeyi tercih etti. Kesti pası. Batshuayi. Gol pozisyonu. Soldan soldan geliyorlar.
Oğuzhan Özyakup. beş dakika sonra mücadele sona eriyor. Defans dikkatli ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Vida. Oğuzhan Özyakup. Ve Batshuayi. Batshuayi. Oğuzhan ileri uzattı. Pası ileriye. Şimdi bir orta. Tehlike büyümeden atağı kestiler. Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.